Merhaba sevgili dinleyiciler. Bilim, felsefe ve insan deneyiminin kesişim noktasında bir yolculuğa hazır mısınız? Bugünkü podcastimizde insan zihninin en karmaşık ve gizemli fenomenlerinden birine, yani bilince odaklanıyoruz. Bu bölümde Adam Zeman'ın ünlü eseri Bilinç, Kullanım Kılavuzu rehberimiz olacak. Bilincin tarihine, evrimine ve nörobilimsel temellerine odaklanan bu eser, aynı zamanda felsefi sorularla zenginleşiyor. Beyin ve zihin arasındaki ilişki nedir? Bilinç, fiziksel mi yoksa metafiziksel mi? Ve bilinci yapı olarak yaratmak mümkün mü? Gibi soruları yanıtlamaya çalışıyoruz. Beğenip yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hazırsanız, derin bir nefes alın ve zihin dünyamıza giriş yapalım. Bilinç nedir ve neden önemlidir? Adam Zeman, bilinci insan yaşamındaki en temel unsurlardan biri olarak tanımlar. Kitap, "Neden bilinçliyiz?" sorusuyla başlıyor. Zeman, bilinci şöyle açıklıyor. Bilinç, deneyimlerin öznel yönüdür. Çevremizdeki dünya hakkındaki farkındalığımız, duyularımızın algıladığı sinyallerden doğar. Ancak bu farkındalığın nasıl ortaya çıktığı sorusu, hala tam olarak cevaplanabilmiş değil. Zeman, bilinci anlamak için iki temel bakış açısını karşılaştırır. Zihin içi perspektif, duyusal deneyimlerin kişisel ve öznel olarak nasıl hissettirdi? Beyinsel perspektif, nörobilimsel açıdan beynin bu deneyimleri nasıl oluşturdu? Bu iki yaklaşım, hem bilimin hem de felsefenin bilince neden bu kadar ilgi duyduğunu açıklıyor. Bilincin kişisel doğası, yaşamımıza anlam katıyor. Ayrıca, diğer canlıların bilinç kapasitesi, insan olmayan varlıklara karşı etik yaklaşımımızı da şekillendiriyor. Beyin ve sinir sistemi, bilincin anatomisi. Zeman, bilincin biyolojik temellerini anlamak için bizi sinir sisteminin derinliklerine götürüyor. Beyin, milyarlarca nörondan oluşan karmaşık bir ağdır. Bu nöronlar arasında kurulan bağlantılar, yani sinapslar, düşünce, duygu ve bilinçli deneyimlerin oluşmasında hayati bir rol oynar. Ancak bu ağın işleyişi hala bir muamma. Zeman, beyindeki bazı kritik yapıların bilinci nasıl etkilediğini detaylandırıyor. Beyin sapı, uyanıklık ve temel bilinç durumları. Serebral korteks, bilinçli algı ve yüksek düzeyde düşünme süreçleri. Temporal lob, özellikle dejavu gibi bilincin karmaşık deneyimlerini yönetiyor. Sinirbilimin bu keşifleri, beynimizin sadece bir et yığını olmadığını, aynı zamanda inanılmaz derecede sofistike bir makine olduğunu kanıtlıyor.
Bilincin evrimi ve tarihsel gelişimi. Peki, bilinç nasıl ortaya çıktı? Zeman, bu soruya evrimsel biyolojiyle cevap arıyor. Bilincin evrimi, ilk tek hücreli organizmalardan karmaşık sinir sistemlerine sahip canlılara kadar uzanır. İnsan beyni, diğer türlerden farklı olarak sadece çevreyi algılamakla kalmaz. Aynı zamanda bu algıları düşünceye ve sanata dönüştürebilir. Bu bölümde Zeman, hayvanların bilinç düzeylerini de tartışıyor. Bazı hayvanlar, örneğin primatlar veya yunuslar, kendilerinin farkında gibi görünüyor. Bu, insan bilincinin evrimsel süreçte nasıl şekillendiğini anlamamıza yardımcı oluyor. Bilinç bozuklukları ve patolojiler. Bilinci anlamanın bir başka yolu, onun bozulduğu durumları incelemektir. Zeman, epilepsi, koma ve bayılma gibi durumların bilincin biyolojik temellerini ortaya koyduğunu savunur. Epilepsi hastalarının dejavu gibi fenomenleri yaşarken bilinç durumları üzerinde yapılan araştırmalar, beynin belirli bölgelerinin bilince nasıl katkıda bulunduğunu gösteriyor. Ayrıca, Zeman, anestezi veya travmatik beyin yaralanmaları sırasında bilinçli farkındalığın nasıl kaybolduğunu detaylandırıyor. Yapay zeka ve bilinç. Bir başka ilginç soru ise şu: bilinçli bir makine yaratmak mümkün mü? Zeman, yapay zekanın gelişimiyle ilgili felsefe ve teknik tartışmalara da yer verir. İnsan zihniyle bir bilgisayarın temel farklarını açıklayarak, bilincin salt bilgi işlem kapasitesinden daha fazlasını gerektirdiğini savunur. Ancak bu tartışma hala devam ediyor. Bilinç, yalnızca biyolojik bir olgu mu, yoksa evrensel bir fenomen mi? Bu sorunun yanıtı, insanlığın geleceğini de şekillendirebilir. Sonuç ve kapanış. Neden bilincimiz var? Adam Zeman'ın kitabı, bilinci anlamak için güçlü bir başlangıç noktası sunuyor. Bilim, bilincin fiziksel temellerine dair pek çok ipucu sunsa da, Zeman'ın da belirttiği gibi, neden bilinçliyiz sorusu hala cevapsız. Bu, bilimin ve felsefenin kesişiminde bir muamma. Belki de bilinç, insan olmanın özü. Zeman'ın bu kitabıyla sunduğu en büyük katkı, bizi hem beynimizi hem de kendi insanlığımızı sorgulamaya teşvik etmesi. Hoşça kalın.